Merhabalar. Netfer Heroto çizik giderici, orta çizik gidericiyi kullanacağız. Pamuklu elle uygulamayı yapacağız. Ee, aracımız gördüğünüz gibi sarı Twingo tekrar. Yüzeyimizde de gördüğünüz gibi orta çiziklerimiz var. Kalın çiziğimizi burada göstermiştik. Şimdi orta çiziklerimize bir denemesini yapacağız. Bakalım nasıl sonuç verecek. Ee, uygulama kısaca bahsedeceğim. Yüzeyde gördüğünüz gibi vernik üstü orta çiziklerimiz mevcut. Kalın çiziklerimiz var, derin çiziklerimiz var. Daha önce denedik onları. Polisaj makinesine girmesi tabii ki bunda fayda var. Ancak e, şimdiki uygulamamız elle olacak. Netfer, Türkiye'nin yerli pastası, yerli üretimi, yerli sermayeyle üretilen Heroto e, uygulamasını şöyle yapıyorsunuz. Ürünümüzü biraz sallıyoruz. Karışmasını salgılayarak. Aldığımız pasta, e, pastamızı pamuk üzerine bir miktar uyguluyoruz. Uygulayacağımız alanı da şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi orta çiziklerin çok olduğu bir nokta. Pastamızı öncelikle yüzeyimize yayıyoruz. Sonra ovaller çizerek dağıtıyoruz. Sonra orta sert bastırarak yüzeydeki çiziklere müdahale etmesini sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi yüzeydeki hem iç kiri aynı zamanda da çizikleri rahatlıkla çözüyor. Ürünlerde silikonsuz ve su bazlı ürünler oldukları için seramik uygulamaları yapılan araçların üzerinde de bu pastayı rahatlıkla kullanabiliyorsunuz gönül rahatlığıyla. Heroto pastanın bir diğer özelliği yüzeydeki çiziklerin yanı sıra bir de derin parlaklık veriyor. Şöyle gösterebilirim. Uygulama yaptığımız nokta, uygulamanın olmadığı nokta. Heroto netfer orta çizik giderici. Bu işlem daha sonra yüzeyimizin daha parlak kalmasını, uzun soluklu çizilmeleri de önlemesi için, daha parlak kalması için yüzeye paroto uygulaması yapılabilir. Netfer, hayatı kolaylaştıran çözümler.